Evet arkadaşlar, yeni videoya şu andan itibaren giriş yapmış bulunmaktayız. Çok beklediğiniz o videoya başlıyoruz. Boyama videosu. Çünkü millet manyak gibi abi silah boya, abi silah boya, tüfek boya diyordu.
Evet, kırtasiyeci olduğum için normal.
Biz de boyamaya başlıyoruz abi. En son boyadığım tüfeğe hayran kaldınız. Hello Kitty'li tüfek biliyorsunuz. Bütün Türkiye hayran kaldı Hello Kitty'li tüfeğe. Bugün Şevki'nin sniper'ını boyayacağız. Peki Şevki, sniper'ı niye boyayacağız?
Şimdi benim bir hayalim vardı 2019'da Lone Survivor'da Mark Wahlberg'in kullandığı bir tane M110 vardı.
Tamam. Şu anda siz görüyorsunuz fotoğrafta.
SR-25 vardı. Bu tüfeğe ben hayran kalmıştım ve Airsoft'ta yapmak istemiştim ama çok maliyetli olduğu için modifiyesi falan.
Evet.
Maalesef yarınlara kaldı, yarınlara kaldı derken yıl oldu.
Dur bir tüfeği getireyim.
Yıl oldu 2022 ve en sonunda Airsoft servisle beraber 500 FPS'e çıkardık ve şu an tam tamına birebir aynısı diyebilirim.
Tüfek bu. Şöyle şöyle göstereyim.
Bipodlarımız var, pack box'ımız var, dürbünümüz var. Sadece bir boyaması eksik. Airsoft'ta da zaten geçen hafta kullandın sen bunu. Gayet performans falan yeterli.
Niye boyuyoruz? Ondan da söyle.
Neden boyuyoruz? Çünkü G-Suite giydiğimizde
Aynen. Onu da gösteriyorum. Onun da fotoğrafını şu anda gösteriyorum.
oyuncak siyah olduğu için maalesef çok kendini belli ediyor.
Arkadaşlar bakın şuradaki boya, bakın ışığı yansıtıyor, bak parlıyor.
Evet.
Güneş bir vuruyor, simsiyah böyle parıltılı bir şey var orada. Dikkat çekiyor.
Aynen.
Şimdi biz tut bakayım boyaları göstereyim.
Bu siyah kırmak
Boyalar nerede? Şurada. Boya getiriyorum.
için tam rengine boyayacağız. Yeşile boyamayacağız çünkü bunu fotoğraf çekiminde de kullanacağız. Mark Wahlberg'in kullandığı renge boyayacağız.
Arkadaşlar bu Tamiya Color'larla, bunlarla boyayacağız. Bunları nereden bulduk arkadaşlar? Bizim bir tane enayi arkadaşımız var. Ondan aldık.
Ya Görkem'e çok teşekkür ediyorum ya.
Aa, ismini verdik.
Aa, ismini verdik.
İsmini vermeyin dedi o kadar da ama.
Aynen. 2000 liralık bize boya verdi.
Evet arkadaşlar, helal olsun.
Helal olsun. Bir tanesi 200 lira.
Tebrik ediyoruz buradan Görkem'e.
Aynen.
Sponsorumuz Görkem. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Dışarıya bir masa atacağım. Dışarıda boyayacağız çünkü bunlar kokuyor arkadaşlar. Ev ortamında boyayamazsınız. Tüfeği yatıracağız baba. Parçalarını ayıracağız. Güzelce dürbünlerini falan kapatacağız. Boyamasını istemediğimiz kısımları. Sereceğiz. Boyayacağız. Siz de bunu izleyeceksiniz. Nasıl yapıyorsun abi diye sormayın. Aha izleyin işte. Video çekiyorum. Tamam mı?
Tamam.
Bir de neydi? Like, yorum.
Like, yorum, abone.
Like, yorum, abone. Instagram falan filan.
Kaydırma 10.000.
Kaydırma 10.000. O bitti artık.
Bitti değil mi o?
Instagram'da bitti artık arkadaşlar. 10.000'in altı da link atabiliyor. Bu videonun linkini de atacağım. İzleyin kardeşim.
1, 2, 3, 4.
Başladı. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet arkadaşlar. Düzeneyi kurduk. Efsane düzenek. Şevki. Oh. Mikrofonda da hüpürdetme çıkıyor hep ya.
Aynen aynen, karıştırma. Şimdi ne yapıyoruz abicim?
Şimdi baba ilk ne yapıyoruz?
Burada tanı ağzına veriyoruz.
İlk tanı ağzına veriyoruz direkt.
O zaman şu kahveyi çekelim biraz.
Bak. Ha tabii. Şimdi bir şey diyeceğim.
Heh.
İki telefon da kullanımda olduğu için biz nasıl hatırlayacağız onu?
Değil mi?
<laughs> Ben tabii 2019'dan beri.
Ama sen Delta Size'sın. Sen bir kere bak, sen bir kere sniper'sın. Sen bir şeye bir kere baktın mı anlaman gerekiyor. Bir de boşuna kulağım üşümesin. Şunu da kapatıyorum. Tamam.
Şimdi pirinçim.
Şimdi şunun içinde çok azıcık boya var. Önce şunu bir yok edeceğim.
Aynen. Bir dipçikten başla.
Arkadaşlar bakın. Dipçikten başlıyorum. Bunu atıyoruz. Şimdi Şevki'nin sıfır aldığı kaliteli boyayı açıyoruz.
200 liralık boya. Bu enayi boyası değil.
Kaç paraya aldın tam gerçekten?
Dur lan dur, öyle değil. Bunu gerçekten 200 liraya aldım pirinç.
Kaç paraya aldın tam? Gerçekten 200 TL'ymiş şu an.
Gerçekten 200 lira verdim.
Yeni fiyatı arkadaşlar 200 TL. Şu an güncel fiyatı 2022 Mart ayındayız.
Bu Görkemler bunu kaç paraya almış biliyor musun?
Heh, 50 liraya falan mı?
30 liraya falan almışlar.
Ha işte düşünün.
Görkem'de nasıl bir şey var? Pazarlıkçı şey var.
Boyayı böyle çalkalıyoruz önce.
Ben anlamış değilim.
Bak böyle böyle böyle.
Bak ne yap biliyor musun? Uzaktan uzaktan sık. Siyah da gözüksün.
Yavrum.
Sen çok yakından sıkıyorsun. Bir tane tanrımız var ha. Başka yok. Hepsini bitecek.
Komple normalde tan yapmamız gerekiyor önce her tarafını.
Hayır.
Sonra yeşil girmemiz gerekiyor.
Fazla tan yapmamıza gerek yok.
Tamam, anladım.
Ha? Ha böyle işte, böyle böyle. Üf!
Şimdi şurası gördünüz.
Çok heyecanlı.
Tan ve siyahtan oluşuyor baba.
Aynen.
Şimdi buraya doğru ilerleyeceğim komple.
Aynen öyle. Ha? Ha?
Şuraya geçiyorum.
Sen var ya oğlum, biliyorsun bu işi ha. Türkiye'nin en iyi boyacısı sensin. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. 10.000 liralık oyuncağımı şu an şey yapıyoruz.
Yalnız güzel duruyor ha.
Çok güzel duruyor.
Tövbe tövbe. Şurayı boyamaya gerek yok. Burası içeri kalıyor değil mi?
Ha aynen, boşuna boya harcama.
Bence bu boyamayalım. Evet.
Hı? Dipçiye biraz daha şerit şerit atabilirsin. Ha? Ha?
Şimdi burayı tanı bırakacağım. Şimdi buradaki tanı bırakıyorum.
Oh, Allah razı olsun.
Şimdi tan ve siyahtan oluşuyor. Orada gördüğüm benim yeşilliydi. Yeşilli tanlıydı.
Ama yeşiller şerit şerit geliyordu. Bak onu unutma.
Böyle böyle miydi?
Evet, şerit şerit geliyordu.
Peki böyle geldikten sonra biz onu silsek.
Hayır, silmeyi aşınacak yerleri şey yapacağız. Çünkü eskiden yapıyoruz.
Ama şu an silmen gerekir.
Tüfeğin.
Hemen kurur.
Yok şimdi değil zaten. Sen bir şerit şerit şeyi at. Yeşili at. Ama şey at.
Tamam. Hı.
Böyle çat çat çat.
Tamam. Böyle şerit istiyorsun.
Aynen aynen.
Tamam.
Yani şöyle yap. Çat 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 çat.
Şöyle mi diyorsun?
Heh heh. Ama o kadar da şey yapma. Boşuna, çok boşuna atıyorsun. Heh heh. Heh. Evet evet evet. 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 Heh. Evet. Evet. Ya var ya abi, sen bir şey söyleyeceğim.
Oğlum harbiden güzel oluyor.
Bir şey söyleyeceğim. Şunu versene be.
<laughs> Al. O ne lan? Biraz daha fazla bas. O ne?
Yok.
Şerit olsun, belli olsun.
Bir şey diyeyim mi? Çok güzel oldu.
Tamam işte ben biliyorum.
Ha, tabii sen adamdakinden çalıyorsun.
Ya karıştırma ya.
<laughs> Neydi? Lone Sniper.
Hayır, Lone Survivor, Mark Wahlberg.
He, tamam. Tamam o. Oyum ben.
Kardeşim bir dur bir.
Kırma kardeşim, kırma ya. Ben de bir yandan şunları tekrar şey yapayım.
Tamam.
Şimdi onlara geçelim. Dur şunları bir tane atayım önden. Bu arada ana tema hepsi aynı oluyor değil mi temada?
Evet evet.
Tamam.
Susturucu.
Ha, onu unutmuşuz.
Ya pirinç gözünü seveyim ya.
Bak baba bak. Koyuyorum baba susturucuyu.
<laughs>
At bakayım yeşillerini. Dur şurayı da biraz az oldu. Tamam. Ben şimdi Lone Survivor mıyım?
Şu an Lone Survivor dakikalık bir ara verdik kurusun diye. 20 dakika da olabilir bu. İsterseniz diğer tarafına geçelim. Bu arada gerçekten çok güzel görünüyor.
Şimdi şunu bir çevirdim. Bunda bir şey yok. Tüfeği bir çevirelim.
Onda bir şey yok. Bunlarda bir şey yok. Tüfekte bir şey var şu an.
Tüfeği çevirelim. Gene aynı şekilde yapacağız arkadaşlar.
Aynen.
Ters yapıp böyle dursun ya.
Aynen. Şimdi.
Tamam, açıya bakıyorum. Açı da güzel. Okey.
Bu tarafı ben boyayayım mı? Yok, sen boya.
Ver, ben şeyim, uzman.
Aynen. Aynen.
Boyama uzmanı. Arkadaşlar şunu aradan hemen çıkartalım.
Bir silah bir boya gidiyor mu?
Ya tamamen boyayacaksa gider. Ama biz ne yapıyoruz? Bu kadar boyuyoruz.
Aynen.
Hani tamamen boyamıyoruz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hani mesela bir yeri tamamen kapatmıyoruz. Siyahlık hala gözüküyor mu? Evet gözüküyor. Dur bir dakika şuraya geçeyim.
Şuraya da. Hı, tamam. Üstü.
Üstü boyanmış bence.
Şeridi ben çekeyim. Çat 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 yapacağım.
Şunu da çek.
Şunu mu yapayım?
He, onu da.
Biraz daha sert çekebilirsin. Hani şerit olsun. Arka taraftakileri belli şeritti.
Tamam. Şimdi o taraf böyleyse bir dakika. Böyle mi yapacağım?
Böyle geliyor, böyle gel. Ya bak. Evet.
Böyle yapmam lazım.
Evet böyle yapacaksın.
Tamam.
Ha.
Tamam.
Güzel çek ha. Evet. Evet. Aa, olmadı olmadı. Çok az, çok az. Belli olmuyor. Heh, evet. Diğer taraftaki de biraz daha belliydi böyle. Aynen. Şimdi de sen mi Lone Survivor oldun?
Aynen.
Bir şey yapacağım. Ver sonra bana.
Al bakayım.
Bir tane de şu dibinden atacağım.
Ortaya da biraz atabilirsin. Şu gövdeye.
Seninkilerin üstünden geçiyorum. Biraz daha kalın attım.
Hı hı. Tamam.
Şunları da şöyle şöyle farklı bir şey olsun. Şunlar da yarım kaldı. Bak şöyle ittirelim. Şuna daha fazla yeşil girelim mi, öyle mi?
Bence bu tarafa girelim.
Nereye?
Şu tarafa.
Evet. Onda çok az yeşil var değil mi?
Aynen.
Tamam. Şunlara hiç atmadım. Şunlara da atsana yeşil. Bunlar okey zaten. Onlarda bir şey yok. Şimdi gençler. Boyamayı bitirdik. Ama boyamanın ilk kısmını bitirdik. Şimdi bu kuruyacak. Bunun üzerine bir şeyler yapacağız. Ne yapacağız Şevki? Eskitmeler yapacağız.
Eskitme.
Böyle bazı yerlerini telle eskiteceğiz. Bazı yerlerini sileceğiz. Bir şeyler yapacağız.
Bunun amacı şudur. İnsan elinin çok dokunduğu noktalar, tetik, şarjör bırakma mandalı, örneğin aynen tuşları sanki uzun zamandır kullanılıyormuş gibi eskitme yapacağız.
Böyle tuşlar arkadaşlar. İçine basıp çıkan tuşlar. Susturucunun girip çıktığı yerler.
Örneğin susturucu çok çiziliyor.
Aynen.
Susturucuyu tamamen kazıyacağız.
Olur.
Örneğin yanağın dokunduğu dipçik kısmı şey yapacağız.
Ya oralara bir şeyler mesela bununla kazıyacağız.
El tutamağını eskiteceğiz. Ön risi eskiteceğiz.
Evet.
Aslında boyanın çoğunu kaldıracağız şimdi. Sanki uzun zamandır kullanıyormuş hissiyatı şey yapacağız.
Aynen öyle.
Böyle csgo skin oldu.
Yani %80'i gene boyalı kalacak.
Tabi tabi.
%20'si boyasız gibi kalacak.
Ya %20'ni alacağız.
Şu an böyle de kullanabilirsiniz. Böyle de çok güzel oldu şu an bence.
Böyle de güzel. Ama eskitme olarak hani bir yaşanmışlık katmak için bence eskitme olması lazım.
3 renk şu an. Şimdi bunu niye boyamıştık? Julius Yiğit'e uyumlu olsun diye. Benim giydiğim Julius Yiğit'in fotoğrafını videonun başında göstermiştim. Şimdi bir sonraki mesela oyun alanına gittiğimde onunla yine fotoğraf çekeceğim. Aradaki farkı da görürsünüz. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Bak Instagram çok önemli. Arkadaşlar şimdi yavaştan eskitmeye başlayacağız. Yani oyuncağımızın neydi? Oyuncağımızı istenmeyen boyalardan arındıracağız.
<laughs> Aynen.
İstenmeyen. Şimdi Şevki bunu nasıl yapıyoruz?
Bunu nasıl yapıyoruz? Aslında normalde doğrusu nasıl biliyor musun?
Bezle mezle şey yapıyorlar, vuruyorlar.
Boyayı attığımız esnada direkt silmek. Ama biz öyle bir şey yapmıyoruz.
Evet.
İşte tüfeğimizi bir bakalım. Örneğin.
Bir de yaparken bunu tüfeğin ağzına sıçmamanız lazım.
Tabii. Örneğin tüfekte en fazla şey yapılan noktalar nerelere? Bolt catch.
Tetikler, o bölgeler.
Bak. Gördün?
Bak nasıl çıkıyor. Bakın izleyin arkadaşlar. Bak nasıl çiziliyor. Bak.
El tutama tamamıya gidecek. El tutamağa gidecek. Çünkü el tutama
Burayı yapmana gerek yok. Orası gözükmüyor zaten. Gözüken kısımları yap.
yani.
Dur bir dakika. Önce bir tüfeğin şu tarafını yapalım.
Tamam.
Sonra gele kalsın. Şuralar.
Aynen. Çünkü orayı niye yapıyoruz? Çok fazla şey yapıyor.
Bakın arkadaşlar aşağı yapmıyorum. Sadece şurayı yapıyorum. Şu bölge. Bence böyle güzel olurdu ha. Şöyle durması.
Hani eskitme, hani kullanılmış hissiyatı. Örneğin rayın üstünün tamamını yapabilirsin.
Şurası. Burası çekme yeri arkadaşlar.
Aynen öyle. Burası kapalı duracak.
Tamam. Şurayı
Biraz daha şey yap.
da şöyle yapalım. Sen bana söyle, ben yapıyorum.
Boltun şurası.
Yaptım ya, daha ne yapayım? Hepsi gitmesin.
Hepsi gitsin ya.
Bence gitmesin. Tamam.
Tamam. Şimdi. Tamam.
Arkadaşlar şunu bir temizliyorum.
Aynen. Temizle. Üfle üfle. Hı.
Şu an bir şey yok ya. Şimdi
Dürbünü de eskitelim.
sevgili sen dürbünde şunlara bunların hepsine bak. Ben şimdi şuna bir yandan ufak bir yeşil operasyonu yapacağım. Ve bez.
Boya atıp şimdi eskitme yapabilirsin pirinç.
Öyle yapacağım zaten. Yeşillik. Arkadaşlar bunu niye yapıyorum? Yeşillik. Daha deminki yeşilliğin tamamı neredeyse gitti. Boyanın içinde kaybolduğu için. Tekrar yeşil atıyorum. Ve yeşili dağıtıyorum. Elimde bir tane ıslak mendil var. Dağıtıyorum sadece yeşili. Boyayıp boyayıp dağıtıyorum.
Şurada bir çizgi olması lazım.
Bu arada plastiğin üstüne çok iyi tutunuyormuş ha.
Çık bakayım. Normal.
Vallahi plastiğin üstüne öyle bir tutunuyormuş ki plastiğin üstüne çıkmaz bu.
Bundan da çıkmaz. Kolay kolay. Şimdi kameradan da. Arkadaşlar gerçekten enteresan bir şeye gidiyoruz.
<laughs> Ne yapıyorsun lan?
Ha?
Ne yapıyorsun?
Çizgi çizgi yapıyorum. Baksana yeşiller ne kadar güzel durdu lan. Yeşiller kaybolmuştu oğlum. Geri getirdim yeşilleri. Tam tersini de yapmamız gerekiyor şimdi. Çünkü gerçekten böyle bok çuvalına batırılmış tüfek rengi oldu gerçekten.
<laughs> Ne demek lan o?
İşte hani böyle gerçekten hani çamura girmiş adam artık her yere girip çıkmış yani.
Ha doğru doğru.
Adam o yani. Vallahi bitirdik şu an.
Aynen.
Birazdan birleştireceğiz içeride kuruduktan sonra tamamen. Boyadık, eskitmesini yaptık, üzerinden geçtik, bir şeyler yaptık. Son halini birleştirince hep beraber göreceğiz. Biz de merak ediyoruz. Birleşince nasıl bir şey olacak? Susturucuyu hiç dokunmamışsın.
Yok dokunmadım.
Niye?
Bilerek dokunmayacağım. Çünkü susturucu kullandığımız zaman oyunlarda zaten eskiyecek.
Niye? Ya bir de saracağız, bir şey yapacağız onu. Oradaki gibi iplikle bir şey yapacağız.
E tabi tabi.
Kalsın şimdilik.
Aynen.
Olacak mı sence birleşince?
Oldu ki. Şu an bile oldu.
Kuruyor şu an arkadaşlar.
Aynen son bir kat attık.
Bekliyoruz. İçeri geçiyoruz. Evet arkadaşlar. İşlemi tamamladık. Şevki tüfeğe aşık oldu. Şevki geçiyor karşısına bakıyor. <laughs> Abi çok güzel oldu. Mükemmel oldu.
Ya oğlum
Hayalindeki tüfeği ele geçirdi.
bu benim hayalimdi.
Şimdi sen Delta Survivor mısın?
Hı.
Şevki Survivor mısın? Lon değil artık bu.
Yani şimdi Lone Survivor'da Mark Wahlberg yani Şevki Wahlberg oldu artık.
Şevki Survivor. Şimdi Delta Survivor.
Aynen.
Şevki Yasin.
Aynen.
Şimdi şey mi oldu yani film? Delta Survivor'daki,
Heh. Şevki Wahlberg oldu işte.
evet sanırım öyle oldu.
Heh.
Şu an öyle bir şeyler oldu arkadaşlar.
<laughs>
Şimdi arkadaşlar tüfek bayağı iyi oldu bence de. Şimdi yeni oyun alanında, ormanlık alanda oynuyoruz. Ghillie Suit'le beraber tüfeği gördüğünüzde daha da anlayacaksınız.
Daha iyi bir şey olacak.
Bunun için de Instagram'dan takip edin. Oradan fotoğraflar paylaşıyoruz sürekli.
Şimdi Lone Survivor'da tan rengine daha ağırlık verilmiş bir tonlar vardı.
Bence aynısı bana göre ya.
Bizde hayır. Dur bak. Lone Survivor'da tan rengine ağırlık verilmişti. Ama biz Ghillie Suit'te ormanda oynadığımız için yeşili biraz daha vurgulamak istedik. Aslında Lone Survivor'daki boyamanın aynısını yapmadık. Tamamıyla bu bizim konseptimize uygun bir şekilde yeşil eskitme yaptık. Aralarda da tan kaldı. Ona benziyor mu?
Bence ok.
Benziyor ama birebir aynısı değil. Zaten olamaz da.
Tabii canım, o random takılmışlar.
Yani aynen.
Biz de random takıldık ve Sonuç bu.
Oldu. Ben beğendim.
Beğendiyseniz like'a abanın abi.
Like atın.
Yorum yazın, like yazın.
Şimdi bir şey diyeceğim.
Yorum yazın mesela böyle daha iyi olurdu bence falan.
Dur, dur. Dur, dur, dur.
Heh.
Bir dakika. Dur.
Hayır hayır, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
Arkadaşlar. Diğer videoda Kriss Vector'ı boyayalım mı?
Yok.
Ha, neden? Kriss Vector'ı boyamak istiyorsanız, boyansın istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar.
Star Wars gibi yaparsan olur. Ben Star Wars temalı.
Ha, beyaz, beyaz yapacağız.
Tabii tabii.
Beyaz.
Star Wars.
Arkadaşlar kaç like gelsin lan?
Böyle plekumatlar gibi.
Plakım.
Vallahi 12 bin liralık tüfek yani. En az çok sağlam like isterim yani.
<laughs> Kaç, kaç, kaç? Kaç like?
Kaç olsun?
5K'ya boyar mısın bunu? 5000.
5K'ya bakayım. 5K atsalar. Şimdi gelen
5000 like'a, 5000 like'a arkadaşlar Kriss Vector'ı beyaz yapıyoruz.
50 bin, oğlum 50 bin kişi yani bayağı bir kişi izlemesi lazım. O yüzden yapamayız, o yüzden.
<laughs> Neden?
Sıkıntı yok.
Yaparız.
Yapamayız, o kadar kişi izlenmez yani.
5000 like'a arkadaşlar Kriss Vector şey yapıyoruz.
Ne bu oğlum, bu ne? Şey gibi 5000 like araba.
Ben her gün paylaşacağım.
Ne bu?
5000 like'a Kriss Vector'ı beyaz yapıyoruz. Star Wars Edition. Öyle bir şey yok artık, verdi.
Ben şey yaparım o zaman, ben gider şey alırım.
Şeyler ver.
Maske de alırım.
Ya fark etmez. Ne istediğini yap.
Oradakiler gibi böyle böyle yürürüm.
Plakumatlar yakalayın.
Plaka hatta yakalayın.
<laughs> Ben sürekli derim sana plakumat.
Şimdi bak.
Plakumat, plakumat yap.
Bak video bitti, tamam mı? Video bitti artık. Gidip başka video izleyebilirsin yani. Tamam mı?
Bu arada tüfek çok güzel oldu.
Zamanın varsa bence de tüfek abi. Al şu yanına elini.
Boya, Tamiya'nın boyası gerçekten iş yapıyor.
Baba yılan. Bak yılan. Şöyle dürbünle göstereyim.
Aynen bir tutsana. Dur bakayım, ben de uzaktan bakayım be.
Tuttum. Ben oyundayım baba.
Aynen oyundasın.
Aa düşman.
Aynen. Bana doğru çevir. Bana doğru çevir. Oğlum çok güzel duruyor lan.
Bir de benim üstüm yeşil arkadaşlar şu an.
Aynen. Bir şey söyleyeyim mi? Olmuş ha bu. Dur şu Kriss Vector'ü bırakayım da.
Oldu oldu. Yeter artık. Ben gidiyorum arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz.
Dur. Bir dakika. Arkadaşlar.
Nereye gidiyorsun? Cepheye mi?
Susturuculu böyle.
He.
Susturucusuz da böyle. Sizce susturuculu mu susturucusuz mu? Yorumlara bunu da yazın.